Bu yaz size kendinizi iyi hissettirecek bazı tavsiyelerim var. Dışarı bir çıkın. Güneşi fark edin, güneşe bir bakın. Onun sıcaklığını, teninizle olan temasını fark edin. Sıcak, belki yakıyor sizi. Bir yandan da esen meltem olabilir şu anda, ona bir bakın, onu fark edin. Kokusu, yaz kokusu, özellikle yaz akşamları çok tatlı, ona bir bakın. Çiçeklere bakın. Birçok çiçek açıyor şu anda. Kırmızı, mor, sarı, her taraf yeşil, ağaçlar yeşil. Onlara bir bakın, onları inceleyin. Ve yaz meyveleri var. Çok fazla meyve var şu anda. Onların tadına bakın. Bir gözlerinizi kapatın. Kokusuna bakın, tadına bakın. Yaz çok güzel bir şey. Eğer deniz kenarındaysanız, ayaklarınızın o kumla olan temasını da bir fark edin. Denize bir bakın. Denizin rengini fark edin. Dalgalara bakın. Gelen belki tuz kokusu var. Onu da fark edin. İçinize bir çekin. Ve yazın güzelliklerini fark edin.